Kal, bekle.
Golden cinsi köpekler sarı ve uzun tüylerinin yanı sıra insanlarla iletişime açık karakterleriyle bilinir ve sevilirler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlanta kentinde kurulan bir Golden'a Sahip Çık Derneği, Türkiye'deki barınaklarda bulunan Golden cinsi köpekleri sahiplendirmek için harekete geçti.
But once they got here, they're adjusting so well.
Bir Golden'a Sahip Çık kampanyasında işte sokağa terk edilmiş ama barınaklar tarafından sahip çıkmış bu Golden'lar artık Amerikalı olacak. Onlara 15 gün öncelikle karantina altında sağlık kontrolünden geçirilecek. Daha sonrasında en önemli konu burası işte. Türkçe komut bildikleri için Amerika'da onlar İngilizce komutlarla yeni sahipleri için hazırlanmış duruma gelecekler. Peki Golden cinsi köpeklerin tercih edilmesinin özel bir nedeni var mı? Bu Golden'ların neden bu kadar çok sahipleniyor yurt dışından da özellikle?
Yani Golden'lar çocuklarla çok iyi anlaşan bir ırk. Özellikle engelli çocuklarda, otistiklerde falan çok başarılı sonuçlar alınıyor. O nedenle Golden'lara çok ilgi var. Fakat gene bir heves uğruna alınıp sonra da çocuk büyüyüp veya iyileştikten sonra bir çöp gibi sokağa atılıyorlar.
Golden'lar aslında bunların en büyük özelliği çocuklara çok merhametli olmaları. Onların çocuklarla ayrı bir iletişimi var ve zaten Amerika'da sahiplendirilme amacı da o. Özellikle zihinsel ve bedensel engelli çocuklar bu köpeklerle çok iyi iletişim halinde. İşte bu Golden'lar yavaş yavaş Amerikalı olma yolunda.
Bizler gibi hisseden bu hayvanlara önce sevgi gösterip sonra da sokağa terk etmek çok büyük bir vicdansızlık.
Atlanta merkezli derneğin amacı sadece sokağa atılmış Golden'ları sahiplendirmek. Barınak gönüllülerinin bir kısmı ise Türkiye'deki köpeklerin Amerika'ya götürülmesine sıcak bakmıyor.
Kontrol çok önemli. Özellikle İstanbul dışına bile gitmek zorluğu varken yurt dışına kontrol imkanımız olmaz. O nedenle de Fatih Belediyesi Yedikule Hayvan Barınağı olarak sadece İstanbul içinde sahiplendirme yapıyoruz.